Çekiyorum. Evet, köyümüz Güzelyurt'ta bir pazar günü, güneşli bir pazar günü. Yeni yapılan çatımızı, evimizi sizlere şimdi göstereceğim. Kapalı yeni oluşan mekanları. Mustafa Bey çatıya çıkmış.
Demiş ya sen bir kaya bindin ya demiş.
Müteahhit arkadaşla birlikte çatıyı tetkik ediyor, inceliyor. Ben de şimdi size mekanları göstereceğim. Oradan çatıya çıkacağız. Evet, alt mekanlar daha önceki videolarımda göstermiştim. Alt mekanlarla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Aynı. Burası salon ve mutfağımız. Esas üst çatıyı, üst katı göstermek istiyorum. Çatımız kapanınca mekanlar daha kolay algılanıyor. Burası üst kattaki yatak odası. Gördüğünüz gibi bu iki çatıya gömülmüş alan dolap olarak düşünülecek. Ona göre dizayn edilecek. Geniş bir oda. Esas burada banyomuz da gayet güzel ve geniş oldu. Gördüğünüz gibi burası tam lavabo yeri. Burası da duşakabin bölgesi, banyoluk. Buraya da klozetimiz gelecek bu araya. Banyomuz çok ferah ve geniş oldu. Şimdi çamaşır makinesi için de ayırdığımız yeri göstereyim. Koridor oluşturduk tekrar. Projemizde burası çamaşır makinesi ve üst kısmına dolap gelecek. Buraya da yine aynı şekilde L şeklinde ahşaptan bir alan kazandırılabilecek. Bu bölgenin yüksekliği gördüğünüz gibi fazla. Boy mesafesini merdivenden çıkarken kurtaracak şekilde buraya L şeklinde bir alan, yüklük, çocukların oyuncak alanı veya kütüphane gibi bir bölüm yapılabilir. Burası çatıya çıkış, çatı aralığına çıkış. Oradan doğru geliniyor. Burası şu anda gördüğünüz gibi çatı arası. Oradan da çatıya çıkış var. Şimdi çatıya çıkıyoruz.
Şimdi bunların üzerinde bir baca yapılması lazım. Şeyli. Şapka baca yapmam lazım.
Evet, çatıya çıkıyoruz.
Onu ya yapacağız. Yapmadığımız neden var.
Onu bir sözleşmeyi şey yapacağız.
Kiremitlerimiz, bacalarımız bir daha çatıya çıkılmasın
Sözleşmeye gerek yok. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Onu işte şey aman.
diye sıvaları yapıldı.
Şu bacayı bir görüşsek ya, konuşsak.
Evet, buradan da manzaramızı diğer binamıza doğru
Eğer çok detay. Bak.
piknik alanımız ve ağaçlarımız. Bugün de
Şeyler mesela buraya şunu geçiyor Hesapta yok.
yine en son
Çivi alıyorlar. İşte onun çivi olmayınca öbürü olmuyor.
betonlar atılmaya devam ediliyor.
Yani birçok detayı atlıyorsun. Göremiyorsun. Mustafa abi.
Mustafa diyor ki adam çok kar.
İnşallah en kısa zamanda
Yok lan ne karı ya. Ha 2010 demişim. 2100 tane kiremit buldum. 2010 dedik.
tamamlayacağız.
2100 tane biz şuradan ölçüyoruz.
Gördüğünüz gibi
Bunun şurada var.
çalışmalarımız devam ediyor.
Orası çıkması var. Kırılanı var. Ha işte.